Merhaba sevgili dostlar, tekrar karşınızdayız. Bugün STK'larda bugün programında Oda Başkan adaylarını sizler için ağırlamaya devam ediyoruz. Yanımızda yeni bir konuğumuz var. Denizli Emlakçılar Esnaf Odası Başkan Adayı Sayın Muhammet Karataş. Efendim kendisi geçen dönem aday oldu. 10 oy yanlış hatırlamıyorsam kaybetti ama bu dönem çok daha güçlü geliyor. Çok daha sağlam geliyor. Hoş geldiniz diyelim.
Ben Muhammet Karataş, 1970 Denizli doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Elleriniz öpenir, bir de torunum var.
Maşallah.
21 yıldır bu sektörün içindeyim. Şu an Atatürk Caddesi'nde faal durumda çalışıyorum.
Peki siz bu aday olmaya iten neden neydi? Geçen dönem yanlış hatırlamıyorsam 10 oyla kaybettiniz.
Orada şu şekilde yani tecrübesizliğimizden oldu. Daha önce ben bir seçime girmedim. Sektörümüzde eksiklikler var. Odamız var ama odamızda bir faaliyet yok. Üyeler odadan bir hizmet bekliyor. Bir eğitim yok, seminer yok. İnsanlar sadece odayı bir aidat verilen bir yer olarak görüyor. Odadan bir şeyler bekleniyor ama odadan da bir şey yapılmadı. Onun için tekrar aday olduk. Üyelerimizin de takdiriyle inşallah devam edeceğiz.
Şimdi bayağı geziyorsunuz üyeleri, meslektaşlarınızı. Size ne gibi taleplerle geliyorlar daha çok?
Ne gibi taleplerle? İşte odamızın hizmetini olmadığından, biz bu odamız şehir içinde kaldı. Şu an şehir merkezinde. Biz bu odamızı Tapu Müdürlüğü'nün yanında iki katlı olacak şekilde altında üyelere hizmet edecek oturma grupları olan para sayma makineleri, modern bir oda. İnsanlar orada geldiğinde hizmet alabilsin. Biz sarı sayfalara çok paralar veriyoruz.
Evet.
Kimi üyelerimiz bu konuda kiradan fazla sarı sayfalara para ödüyorlar. Haşem var, denizliemlak.com. O arkadaşımızla anlaştık. Denizlili zaten. Portföyüne fazla girecek hem de az ücret ödeyecek. Bunun için bir çalışmalarımız var. Bu çalışmanın içinde orada sayfadan, bunu biraz sonra da anlatacağım. Bizim sözleşmelerimiz tutarsız. Bu sözleşmelere avukat arkadaşımız var, Sefa Görünmez. Eğer seçildiğimizde Sefa Görünmez'le anlaştık. Odamızın avukatı Sefa Görünmez olacak. Satış sözleşmelerinde tutarlı bir şekilde hem alıcıya hem satıcıya. Bunları siteden oradan doldurup indirebilecek. Rahatlıkla üyelere Bir odanın amblemi olan bir sözleşme hazırlayacağız.
Kolay ulaşım sağlanacak o zaman. Öyle bir şey.
Hem kolay ulaşım olacak hem de üyelerin daha tutarlı bir sözleşmesi olacak. Şimdi çoğu herkes değişik değişik satış sözleşmeleri kullanıyor. Biz buna İzmir, İstanbul, Ankara gibi veya kurumsallardan da alıp buna üyelerin daha güzel hizmet edebileceği, alabileceği bir sözleşme düşünüyoruz.
Peki bu gezerken üyeler daha çok bu konuda mı talep gösterdi?
Denizli'nin nabzını, alışverişini, birikimlerini değerlendiren emlakçılar. Tabii para müşterinin ama müşteri de sağlam alışverişlerde yanında olması gerekiyor. Bu da tapunun içine emlakçı giremiyor. Müşterinin, alıcının ve satıcının yanında olamıyor. Bir diğer konu, beyanname orada alamıyorsun veya veremiyorsun. Orada aslında bir memur daha olsa hem beyanname alınıp hem beyanname verilebilecek. Bunun için de uğraş gerekiyor biraz da. Tapunun yanında demin dediğimiz gibi oda için aslında bir boş arazi var. Burası Milli Emlak. Burayı kiralayıp o da hem otopark olarak üyelere hizmet sunacağız.
O zaman para alışverişi oda binasında olacak. Dolayısıyla güvenilir bir ortam sağlanmış mı olacak?
Güvenilir bir... Şimdi müşteri ister istemez bazen parayı saymak istiyor. Tabii. Orada bir banka şubesi yok veya PTT şubesi yok. Bu konuda üyeler çok zorluk çekiyor. Bu olduğunda daha rahat hem oturabileceği, mesela bazen bir saat iki saat beklediği oluyor. Orada hem parasını sayıp hem çayını kahvesini içip rahatça alışveriş yapabileceği bir yer.
Sizin meblağ çok dönüyor. Başkanım şimdi düşünsene tonlarca para. Onu saymak da başa çıkmaz yani. Bir de onun yanında taşıyorsun, getiriyorsun, götürüyorsun. Çok büyük risk.
Riskli bir de aslında. Bunun için de devlet bir şey yapması lazım ama olmuyor. Biz de bunu bu şekilde çözmeye çalışıyoruz.
İlla o sıcak parayı işte görevli kişi soracak. Aldın mı? Aldım, verdin mi? Verdim.
Şimdi valizlerle geliyor, çantalarla geliyor. Aslında uygun olmuyor. Ama odada mesela orada bir kilitli bir dolap şeklinde iki tarafın anahtarı verip kullanıma açacağız onu da inşallah olursa.
Peki sadece oda binasını mı yapacaksınız? Proje olarak başka ne gibi düşünceler var? Çünkü zaman daralıyor. Ne olursa olsun hızlı geçiyor her şey.
Şimdi etkinliklerimiz olacak. Bizde birlik beraberlik yok. Bizim bu konuda projelerimiz şu şekilde: etkinlikler yapalım, seminerler yapalım, eğitimler yapalım, spor yapalım üyelerimizle, işte tavla turnuvaları düzenleyelim. Böyle bir fikirlerimiz var.
Zaten teknoloji insanları hakikaten birbirinden uzaklaştırdı. Artık şimdi ben birçok oda başkanı adayını ağırlıyorum burada. İşte piknikleri, organizasyon, insanların buna ihtiyacı var. Çünkü Telefon herkesi birbirinden soğuttu, uzaklaştırdı yani. Dayanışma ve kaynaşma lazım herkese.
Dayanışma bu konuda yani yapabilirsek alışveriş de çoğalacak. İnsanlar, üyeler birbirlerini daha iyi tanıyacak. Daha önce seçime girdiğimde 375 gibi üyemiz vardı. Şu an takriben aşağı yukarı 800'e yaklaştı bildiğim kadarıyla. Üyelerimiz birleştirip etkinlik yapıp iç içe olup daha iyi hizmetler sunmaya çalışacağız.
Peki yönetim kadrosunu nasıl şekillendirdik?
Yönetim sevilen, tecrübeli, üyelerimize hizmet edebilecek. Şimdi ben kendimden ziyade üyeler yönetimim de önemli. Yönetimdeki arkadaşlar da çalışması lazım. Onun için sevilen ve çalışacak olan arkadaşlardan seçtik.
Bu Perşembe günü yanlış hatırlamıyorsam aday tanıtımı diyelim artık ne diyelim, lansman toplantısı mı var Bereketi Kongre Kültür Merkezi'nde. Orada bizleri ne bekliyor? Yani
Aday ve bilgilendirme toplantımız olacak. Yönetimi orada tanıtacağım, projelerimizi anlatacağız. Tüm meslektaşlarımı bekliyor olacağız.
seçildiniz, koltuğa oturdunuz. Şöyle baktığınız zaman ilk yapacak olduğunuz çalışma ne olurdu?
İlk yapacağımız sözleşmelerimiz. Bir de bizim tabelalarımız çok çirkin görünüyor. Bunu da tek tip tabelaya, odanın amblemi olan sözleşmelerde olduğu gibi odanın amblemi olan sözleşmelerle ve tabelalarla yapacağız. Emlakçılar olarak çok gezen biriyiz.
Evet, inanılmaz.
Şimdi bunu 1200 evler tarafı olur, Çakmak tarafı olur, şehir merkezi olur, Bağbaşı olur. Bunu petrollerle anlaşacağız. Düğün salonlarıdır, kırtasiyedir. Bunları hizmet vereceğiz arkadaşlara.
Ekonominin tabiri caizse en böyle canlı tarafı sizsiniz. Para oldu mu işler çok güzel oluyor. Bir de rakamlar çok büyük dönüyor. Yani Allah size kolaylık versin. Şu durumda ben son olarak şeyi dinlemek isterim sizden. Sektörün durumu nedir? Ekonomik darlık var, birçok şey var. Nereye gidiyoruz?
Şimdi banka faizlerimiz fazla.
Alım satım,
Denizli'de arsa talebimiz çok ama arsa fiyatları çok yüksek. Bu da tabii daire fiyatlarına aksıyor veya fabrika arsalarına aksıyor. Arsa sıkıntısı çekiyoruz.
üretim yok. Gerçi şehir ve Sarayköy tarafına doğru yavaş yavaş kaymaya başladı ama
Üretim yok. Kum kısık bölgesi var. Aslında imara açılsa bayağı bizim sektör için hem hareket olacak hem de alışveriş daha çok olacak.
temel sizde başlıyor benim anladığım. Yani emlak arsa olunca bina, harita mühendisi, inşaat mühendisi, o yan sayılan kalemler, herkes para kazanıyor. Dinamik siz mi oluyorsunuz?
Kalem olarak bakarsanız çok.
İnanılmaz çok fazla.
Fayansçıdan tutun karton piyercisine kadar mobilyacısına kalem çok aslında. İnsanlarda ihtiyacı çok bu konuda.
Altındır değil, bize kazandıran arsa
Evet. Ne olursa olsun yani öyle yatırım gibi görülüyor ama yıllara haiz baktığın zaman arsa her zaman kazandırıyor.
kazandırıyor. Bizim en güzel sektörün insanların o dişinle tırnağınla biriktirip insanları o tapuda mutlu etmek bizim meslek için mükemmel bir şey.
Değil mi? Adam birikimini sana teslim ediyor, sana güveniyor. Sen onu para kazandıracağım diye uğraşıyorsun. Aslında çok mukaddes ve kutsal bir iş. Yani her şeyde açık bir iş aslında.
Mükemmel, ben işimi çok seviyorum dedim. Benim oğlum, damadım veya yönetimde olan arkadaşlarım da yeni nesil geliyor artık. Bizler bir nevi kenara çekilmemiz lazım. Yeni nesil teknoloji. Mesela biz bunların eğitimlerini de vereceğiz. Drone eğitimidir. Bu şekilde mesleği biraz daha üst kademeye getirelim diyoruz. Bizim işi yapan çok.
Evet. <clears throat>
Bugün gidin Garcı'da garlı şurupçusu, mahalleye iniyorsun imamı, muhtarı. Bunları da aslında biraz ele alınacak da o ileriki zamanlarda odaya geçtiğimizde ne kadar yaptırım olur ona göre bakacağız onda.
Ben de tam ona girecektim başkanım sonra. Şimdi ben 30 yıldır basın camiasındayım. Birçok şey yaptık. Ama eline makineyi alan gazeteci oluyor. Cep telefonunu kaldıran gazeteci oluyor. İki satır yazan gazeteci oluyor. Şimdi ben de şu durumda ben de emlakçı olurum. Yani mesele bana gelen yeri ben size göndermek aradaki paysa.
Şimdi
Yani herkes her işi yapıyor. Sıkıntı o aslında.
bizim sektörde şu vardı, alıyorum satıyorum grupları vardı. Bunlar kapandı şimdi. Adam minibüste gidiyor veya kahvede durarken o oradan yılan atabiliyordu. Şimdi biz bu odayı da bu şekilde bir eğer alıyorum satıyorum grubu kurabilirsek bunu sadece mesela üyenin, ben mesela üyeysem benim elemanım varsa sigortalı elemanım paylaşacak. Dışarıdan başka biri paylaşmasın. Bu dediğim denizliemlak.com, bunu işte Denizli'nin girişlerine, Acıpayam asfaltı, Ankara asfaltı, İzmir asfaltı gibi bunu oralarda totem yapıp billboardlarda Denizli'yi tanıtmamız lazım. Buna üyelerin de yardımı gerekiyor.
Güzel düşünce.
Şimdi 500 ilan şu an beleş, yani ücretsiz. İleriki zamanlarda ona göre bakıp, tabi oranın bir masrafı var. Üyeleri çok ilan versin, az maliyet ödesin.
Bir de tek elden herkes her şeyi bulabilir artık oradan ya.
Maksadımız bu. Niyetimiz o.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Perşembe günü yine sizlerle birlikte olacağız. Toplantıyı takip edeceğiz.
İnşallah beklerim. Görüşmek dileğiyle. Herkesi beklerim emlakçı arkadaşlarım, meslektaşlarım. Teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.
Çok sağ olun. Efendim bizleri takip etmeye devam edin diyoruz. Her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olun. Çeşitli programlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalınız.